Biraz geç girdin ama.
Aga çok fazla.
Kaç kaç vuruyor lan? 5-5 vuruyor. Alan ölseydim var ya.
Aga alan benden fazla vuruyor galiba.
<laughs> Harbiden. Alan biraz vuruyor ya. Şeyde misin Şahin? Videoda mısın?
Evet, videodayım.
Çok heyecanlı. Bak yine çok heyecanlı ya. Ben <laughs> çok heyecanlı oynuyorum abi oyunu ya.
Bende de oluyor. Aga can yeniliyorlar, haberin olsun.
Biliyorum biliyorum, koştuklarını gördüm. Of, çok tuvaletim de geldi ya. Bekle, düzelmem lazım. Düzgün oyna.
Aga arabam patladı.
Düzgün oyna. Düzgün oyna ve daha sakin oyna. Sakin, sakin ve sakin.
Yavaş da yavaş. Evet tamam.
Sakin oyna, iyi oyna. Sakin oyna, iyi oyna.
Bomba.
Tekrarla. Sakin oyna, iyi oyna.
Bomba var mı? Bomba var mı?
Yok yok yok. Sakin oyna, iyi oyna.
Aga yakın gelirler sopayla patlatırsın.
Yakın gelirlerse sıçtık. Uzak gelirlerse de biraz sıçtık. Yok lan, uzak yine şarjım var. Onlar oradan çıkacak bu arada. Onlar oradan çıkacak. Diyecektim ki.
Aga, aga tamam, sopayla geliyor, sopayla geliyor, sopayla.
Gelsin.
Tara tara tara, öldü öldü. Tamam tamam tamam. Tamam.
Hayır hayır.
Tamam tamam. Alana git.
Oh!
Alana git, tamam, at at. Çocuğu at, çocuğu at. Tamam gel şöyle.
Hayır hayır hayır. Hayır, let's go! Full!